Şimdi Kılıçdaroğlu bir açıklama yapmış. Demiş ki Türkiye'nin geleceğini Avrupa'da görüyoruz demiş. Siz ne düşünürsünüz bu sözü hakkında?
Kesinlikle yalan konuşuyor.
Yanlış mıdır?
Yanlış.
Peki bu sözü Cumhurbaşkanı Erdoğan söyledi desek?
Yanlış. Ya şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan söyledi dersen yani doğrudur. Kesinlikle yalan konuşmaz.
Servis sen mi yapıyorsun kızım? Evet. İyi hadi koy bakalım maşallah. Maşallah.
Yemek koydu üstüne, bakır tenceresine, bakır.
İşgalcilere teslim etme.
Sikeceğim yapacağınız işi.
Ulan İtalya ile oynadık, Insigne'den kork. Galler'le oynadık, Gareth Bale'den kork. Lan İsviçre'den oynadık, Şakiri'den, Şaka'dan kork. Ne lan bu? Kork kork.
Dünyanın işletim sistemi en hızlı telefonu. Bakın şimdi. Baba. Ne oluyor ya telefon? <laughs> Ne oluyor ya? Kim uyandırdı? Ha? Buyur abi.
Ananı sikim.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz. dört beş kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Shago, Pablo.